Harun Sak var. Evet Harun'cum, güzel bir maç. İkinci amatör küme, ikinci grup, dördüncü hafta karşılaşması Gülbahçe sahasında. Lider de üçüncü haftanın sonunda Esnaf Doğan ve takipçisi Ay Yıldız'la karşılaştı. İlk yarıda gelen iki gol 2-0 kazandı ve 4'te 4 yaparak kayıpsız yoluna devam ediyor. Bir Yenişehirli olarak, Yenişehir Esnafspor'u yakından takip eden birisi olarak neler söylersin?
Öncelikle ben her iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir maç izledik. Yani ikinci küme üstü bir maç izledik. Zaten Esnaf DOĞANSPOR bu sene ikinci küme üstü bir takım yaptı gerçekten. Öncelikle ben yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Yenişehir'in gençleri takıma sahip çıktılar. Kaliteli bir yönetim yaptılar. Ve bundan sonra da güzel bir futbol kadrosu yaparak, bu arada Yenişehir Belediyespor'u da teşekkür ediyorum. Onlar da futbolcularını Esnaf Doğan'a verdiler. Yani bir kardeş takım gibi oldular.
Evet.
Çok keyifli bir maç izledik. İki yarı atılan iki golle Esnaf DOĞANSPOR 2-0 yenerek 4'te 4 yaptı. Zaten grubun iki iddialı takımıydı. Ay Yıldız'da yeni Esnaf DOĞANSPOR. Yani ikisi de çıkar diye tahmin ediyorum. Çünkü ikisi de çok kaliteli takım. Ama Esnaf DOĞANSPOR gerçekten bu sene az önce de söylediğim gibi ikinci ligin üstünde, ikinci amatör kümenin üstünde bir takım yaptı. Güzel de gidiyor. Takımda çok güzel bir uyum var. Arkadaşlık çok iyi. Yönetim, teknik heyet, futbolcular çok güzel uyum içinde çalışıyorlar. Kaliteli bir maç oldu. Esnaf Doğan 4'te 4 yaptı. Önündeki önemli bir engeli aşmış oldu. Ben futbolda her türlü sonuç var ama ben Esnaf Doğan Spor'un bu grupta maç kaybetmeden şampiyon olacağını düşünüyorum. Ama Ay Yıldız da kesinlikle bir üst kümeye çıkacaktır. Kaliteli bir kadrosu var Ay Yıldız'ın da.
Evet, tecrübeli isimler var. Yani Taylan gibi, işte baktığım gibi Uğur gibi, Mesut gibi isimler var. Serhat Birinci de bugün sakatlığından dolayı oynayamadı.
Var. Evet, Gürcan var.
Evet, Gürcan Uz var.
Süper amatör kümede futbol oynamış takımlar var.
Evet.
Futbolcular var. Özellikle Serhat idmanda sakatlandı. 3. hafta oynayamıyor. Serhat'ın da takıma girmesiyle Esnaf Doğan daha da güçlenecek.
Evet.
Çünkü gerçekten Serhat artık süper amatör kümede bile isim yapmış bir insan.
Çok farklı tabii.
İyi bir abilik yapıyor takıma. Taylan iyi bir abilik yapıyor. Gürcan, Uğur çok iyi abilik yapıyorlar. Gençlerle harmanlandı gerçekten. Yedek kalitesi de çok güzel Esnaf Doğan Spor'un. Yani bugün yedeklerini çıkar ikinci kümede normal bir takımda oynayacak kalitede hepsi. Hepsi Yenişehirli, hepsi birbirini tanıyor, hepsi maçların dışında da birlikteler. O da tabii ki büyük bir avantaj. Mesela ben Esnaf Doğan Spor'un idmanlarına da gidiyorum. İdmanlar da aynı ciddiyetle, yani ikinci küme değil sanki süper amatör küme gibi çok ciddi bir ciddiyetle idmanlar hazırlanıyor. Mesela Serhat Binici 3 haftadır sakat ama hiçbir idmanı kaçırmadı. Gelip sağ kulübede oturuyor, arkadaşlarına moral veriyor, onlara taktik veriyor. Murat Hoca, Murat Gündoğdu yıllardır altyapıyı çalıştırıyor zaten. Çok kaliteli, çok kaliteli bir insan aynı zamanda.
Evet, evet.
Centilmence oynuyorlar. O anlamda da ben tebrik ediyorum. Ay Yıldız'a da bakın 2-0 yenildikleri halde oyundan hiç kopmadılar. Centilmenlikten hiç ödün vermediler. Ben gerçekten keyifli bir maç izledim. Keyifli futbolları izledim. Hepsi efendi, öncelikle onları tebrik ediyorum. Çünkü futbolda hepimiz, sen de yıllardır bu işi yapıyorsun. Artık bıktık şiddetten, kavgadan, gürültüden bıktık. Bugün her iki takım da centilmence mücadele ettiler.
Evet, evet gerçekten.
Efendice Esnaf Doğan yendi. Ay Yıldız geldi, tebrik etti onları. Ben her iki takımı tekrar tebrik ediyorum. Teknik heyetlerini tebrik ediyorum.
Başarılar diliyorum ona da. Size de teşekkür ediyorum. Önemli bir iş yapıyorsunuz. Yani Bursa Amatör Kümesi'yi tanıtıyorsunuz, sevdiriyorsunuz. O anlamda size ve ekipteki arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten Yenişehir ESNAF Doğan köklü bir kulüp. 80'li yıllarda ben Kurtuluş Spor'da oynarken aynı gruptaydık. Genelde Yenişehir takımlarıyla. Sanki biraz geri planda kaldıydı ama herhalde şu anda İsmail Başkan ve yönetimi eski günleri tekrar böyle getirecek gibi, Yenişehir'de bir hava getirdi gibi.
Yani ESNAF DOĞANSPOR dönem dönem böyle bir çoğalıyor, bir azalıyor. Bu dönemde o fırtınalı günlerini yaşayacak inşallah. Daha önce rahmetli anılmış Şeki Pazar vardı. Esnaf Doğan'ın başında terfi maçlarına gittik. Üçüncü terfiden, direkten döndük. Yani son anda kaybettik.
Evet, evet.
ESNAF DOĞANSPOR bu sistemle giderse, bu kalite, bu kadroyla ve de bu yönetimle giderse ben Yenişehir'de Bursa futbolunda önemli bir söz sahibi olacağını düşünüyorum. Tekrar yönetimi de tebrik ediyorum. Harika bir uyum var işlerinde. Çok güzel çocuklar. Hepsi gencecik çocuklar. İşlerine başarılı olmuşlar. Bunda da başarılı olacaklarına inanıyorum. İnşallah güzel olur Yenişehir için.
Evet abi, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Ekibe de selamlarımı iletiyorum.
Evet, çok sağ olun.
Sağ olun.
Değerli meslektaşım Harun Sak'a çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Yenişehir'i yakından takip eden bir isim. Bugün de Yenişehir ESNAF Doğanspor'u deplasmanda yalnız bırakmadı. Yine buradaydı. Gerçekten ben de kendisine verdiği emek için teşekkür ediyorum. Evet sevgili spor severler, canlı yayınımızı